Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda C R on S Pro, yani Creality'nin C R on S Pro'su. Bununla şimdi neler yapacağız? İlk olarak e, biliyorsunuz kutu açılımını yapmıştım. Şimdi ilk baskıyı almak için ayarlarını yapacağız. Nedir bu ayarlar? İlk olarak yatak ayarını yapacağız. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım. Şimdi arkadaşlar e, birkaç tane video çektim bu yatak ayarı için. İlk gelen, yani ilk kutu açıldıktan sonra denediğim e, yatak ayarlarıyla bayağı uğraştım. E, YouTube üzerinden, Creality'nin kendi üzerinden videolarını inceledim. E, lakin ben tutturamadım. Neden tutturamadım? Bu kadar zor olamaz diye düşündüm. Bilmiyorum. E, ama e, tutturamadım. Devamlı tabloya dalıyor. Devamlı tabloya dalıyor. Ne kadar ayar yapsam da. Ondan sonra e, Creality'nin kendi sayfasından bir güncelleme yaptım makineye. E, güncellemeden sonra ayarını oturtturdum. E, şimdi sizlere bunu göstereceğim. İlk olarak güncelleme nasıl yapılır? Buna güncellemeyi nasıl atacağız? Ondan sonra da yatak ayarıyla devam edeceğiz. Şimdi güncelleme için ilk olarak arkadaşlar makineyi ilk etapta bilgisayarımıza bağlıyoruz. Hemen şöyle bir kabloyla ben makineyi bağlayayım. Şurada yan tarafta yeri var, bakın görüyorsunuz. Tabii ben göremiyorum. Heh. S D kartı çıkarıyoruz. S D kart yeri burada. S D kartı çıkarttık. Evet. Şimdi bilgisayara geçelim. Hemen bilgisayarda neler yapacağız? İlk olarak onlara bakalım. İlk olarak arkadaşlar Creality'nin e, kendi sayfasına girdim. Creality'nin ana sayfası şurası. Buradan download source code. Source code'a geliyorum. Bakın en başta zaten C R on S Pro last source code, yani son versiyonu. Buradan indiriyorum bir. Evet, Marlin neymiş bu kodumuz? Marlin bir nokta altı on S Pro. Evet, bunun için e, makinemizi bağlamıştık zaten. Şimdi buradan Cura'yı açıyoruz.
Cura'dan yazıcı Creality S. Şöyle söyleyeyim ben size. Ben bunu daha önceden e, şey yaptıydım. Yazıcıları yönet diyelim bir. Hemen ben bunu bir kaldırayım. Evet. Şimdi tekrardan yazıcı ayarlara geliyoruz. Yazıcı, yazıcıları yönet. Efendim buradan ekle diyoruz. Ekleden order'dan Creality'ye geliyoruz. Creality on S. Bu e, Pro'su yok ama on S ile e, hemen hemen aynı. Yazıcı ekle diyoruz. on S geldi. Hemen şöyle yapalım. Yeniden adlandır diyelim. on S biz Pro'yu ekleyelim. Tamam. Etkinleştir diyoruz. Bakın U S B ile bağlı yazdırma işlemi bekleniyor diyor. Şimdi indirdiğimiz hemen şöyle yapalım. Hızlı şurada indirmişiz. Burayı açalım. Buradaki dosyada sadece şu hex dosyasını veya şöyle komple açalım. Bir masa üstüne atayım ben. Şöyle masa üstüne atayım. Şunu şöyle masa üstüne atıyorum. Evet, masa üstünde şu an mevcut. Tekrardan Cura'yı açıyorum. Cura'da ayarlar, yazıcı, yazıcıları yönet. U S B ile bağlı. Makine ayarları zaten otomatikman makine ayarları geliyor. Biz aygıt yazılımı güncelle diyoruz. Aygıt yazılımı otomatik olarak, tabii ki otomatik olarak yükselt yok. Özel aygıt yazılımı yükle diyoruz. Ve demin nereye açtık? Masa üstüne açtık. Masa üstüne ne diye açtık? Creality şu. Şu hex. Şu dosyasını aç diyoruz. O kendisi otomatikman yazılımı yüklüyor, güncelliyor. Şimdi bu makineyle bağlantısını kurdu. Makinedeki e, yazılımı güncelliyor. Evet, güncelleme bitti. Kapat diyoruz. Bunu da kapat dedik. Kapat.
Şimdi makine bir kapandı. Art-, şu anlık burada işimiz yok. Evet arkadaşlar, makinenin upgrade'ini yani, e, yazılımını güncelledik. Şimdi ise yatak ayarına bakalım. Evet arkadaşlar, ilk baş yatak ayarı için önemli olan, şimdi bunda çift eksen var. Bir paralelliği, yani şu x ekseninin paralelliği. Bunun için şöyle bir, e, parça, plastik bir parça, plexi bir parça vermişler. Bir plexi parçayla bunun, e, iki tarafında aynı hizaya, yani şaseye aynı hizada olmasını, paralel olmasını sağlayacağız. Bunun için, e, açıyoruz makineyi. Şöyle yapalım. Makineyi açtık. Move'dan bir yukarıya kaldırıyoruz. E, ilk başta normal bir şekilde kaldıralım. Ondan sonra yavaş yavaş indirelim. Yani tam bununla aynı hizaya gelsin. bir milim, bir milim kaldırdım. Bakın. Şöyle göstereyim ben size. Evet. Şurada bakın. Burası tatlı bir şekilde oturuyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada boşluk var. Ne yapıyoruz? Buradakini sabit tutuyoruz. Diğer x ekseninin şey, e, Z'yi biraz aşağı indiriyoruz. Şimdi bir daha bakalım. Birazcık daha istiyor. Çok az daha istiyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Hemen bir milim bir kaldıralım. Bir milim bir indirelim. Şimdi sıfır nokta bir biraz daha ince hassas iş yapalım. Evet. Burası da, burası biraz sıkı geçiyor, orası biraz sıkı. Evet, şöyle yapalım. Disable motor diyoruz. Burayı birazcık daha indireceğiz. Burayı yine sabit tutuyorum. Evet. Şimdi bayağı sağlam oldu. Şimdi tekrardan sıfır nokta bir milim bir kaldıralım. Bir daha kaldıralım. Şimdi indirelim.
Ya bu işlem biraz uzun sürebilir ama bunu devamlı yapmıyoruz. Bir kere ayarını yaptıktan sonra bir daha uğraşmayacağız bunlarla. Evet. Şimdi burası tam rahat geçti. Burada ufak bir boşluk var. Yo, burası da tamam. Evet. Şimdi ikisini de paralel yaptık. Şimdi yapmamız gereken, şurada vidaları var bakın. Bu vidaları sıkacağız. Bunlar biraz gevşek olabilir. Bunları sıkacağız. Eğer boşa dönüyorsa bu vidalar, bir anahtar var, anahtarımız. Arkadan somunu tutuyoruz. O şekilde sıkıyoruz. Bu da aynı şekilde ve sıkıyoruz. Evet. Vidaları sıktık. Şimdi arkadaşlar, ee, şöyle söyleyeyim ben size. Şuradaki tekerlekler var. Bakın içeride tekerlekler var. Şimdi bu tekerleklere bakacağız. Bu tekerlekler boşa dönmeyecek. Ee, bunların altında vidaları var. Daha doğrusu yanlarında somunları var. Somunlarla biraz çevirerek bunları ne çok sıkı ne de çok gevşek yapacağız. Yani e, bunun anlamı nedir? Elinizle biraz döndürmeye çalıştığınız zaman, tekerlekleri biraz döndürmeye çalıştığınız zaman dönecek. Şimdi bu bunu sıkmıyor aslında. Şöyle anlatayım ben size bunun e, nasıl çalıştığını. Merkezden bu somunlar merkezden kaçık. Evet, delik merkezleri kaçık. Bir tarafa doğru sıktığın zaman sıkıyor, bir tarafa sıktığın zaman gevşetiyor. Yani merkezini kaçırmışlar, e, yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsun tekerleği. Onun gibi, e, onun için tekerlek ne çok sıkı olacak ne de çok gevşek olacak. Onu artık aşağıya veya yukarıya sıkarak veya gevşeterek kendiniz, evet, tekerleğe bakacaksınız. Evet, kesinlikle kalkmak lazım.
Evet. Şu an ikisi de birazcık zorlasam dönüyor. Evet. Şimdi tekrardan bir ayara dö- geri dönelim. Bakalım yaptığımız ayara bir daha bir kontrol edelim. Oldu mu? Çünkü biz şimdi onları sıkarken kesinlikle bir baskı yaptık. Ee, inmiş olabilir. Burası güzel. Bakın. Burası bozuldu yine. Tekrardan aynı işleri yapmamız lazım. Yani bu tamamen paralel olması lazım. Bu paralelliği mutlaka sağlamamız gerekiyor. Yoksa e, yaptığımız hiçbir işlem düzgün gitmez. Ne yaptığımız yatak e, ayarı düzgün gider, ne e, parçalar düzgün olur. Yani bu kesinlikle bu paralelliği mutlaka sağlamamız gerekiyor. Hemen şöyle oğlum bir şuraya bir bakalım. Biraz daha çıkaralım. Burası tamam. Hemen şöyle disable motor diyorum. Şunu şöyle koyayım. Ben de göreyim ne kadar indireceğimi. Evet. Şu an oldu. Ortalar sıkılı, alt sıkılı, yanlar sıkılı, tekerlekler sıkılı. Paralel. Şu an aletimiz paralel. Evet. Şimdi diğer etaba geçiyoruz. Hemen şuradan bakın. Leveling diyoruz. Evet. Son olarak bir daha yapıyoruz. Settings. Leveling diyoruz. Nozzle'ın ucunu temizlemeyi unutmayın. Kesinlikle nozzle'ın ucu temiz olsun.
Durduktan sonra araya kağıdımızı koyuyoruz. Aşağı indiriyoruz. Kağıdımız oldukça iyi. Evet. Şimdi ben bunu yapıyorum. Daha önceden şunu kullanmıştım. Bunu kullandım. Hiçbir işe yaramadı şu. Ben beceremedim. Bilmiyorum, olmadı. Yandaki vidalardan, evet, yandaki vidaları sıktım. Aradakini aldım. Ve buradaki ışık yanıyor. Şimdi ışık yanıyor. Sola doğru yavaş yavaş çeviriyorum. Ta ki ışık sönesiye kadar. Söndü. Tekrar bu sefer sağa söndürüyor, döndürüyorum. Işık yanasaya kadar. Çok hassas yapıyorum. Işık yandı. Evet. Şu an için tüm ayarlarımızı yapmış buluyoruz. Yani sensörün ayarını yaptık. Artık sensör şu an tam stabil bir şekilde bekliyor bizi. Evet, buradan şuraya geçiyoruz. Buradaki menüye. Menüye geçtik. Şimdi bu menü e, otomatik mesh veya ne bileyim işte e, otomatik e, tabla ayarı değil. Bu şimdi şöyle dört beş tane nokta var. beş noktaya gelecek. Biz tablamızı nozzle'a göre ayar yapacağız. Hemen ikinci noktaya geliyor, bakın görüyorsunuz.
Yine daha önceden kullandığımız nozzle'ı alıyorum. Şey, e, şeyi. Çubuk diyelim. Daha doğrusu aslında bunlar feeler olarak geçiyor. Evet. Bu tamam. Şimdi şöyle bir daha bakalım da. Evet. Ortada güzel. Şimdi dönüyoruz. Artık kendi kendine e, levelini yapması için şuradaki tuşa basıyoruz. Şimdi on altı noktadan kendisi otomatikman levelini alıyor. Evet. Şu an auto leveli yaptı. Hemen bakalım. İlk çıktığımızı alalım. Nasıl olacak? Evet, sonunda bitti. Şöyle yamulmasın diye yavaş kaldırıyorum. Evet. Bu sefer şöyle, bu sefer düzgün yaptık. Nerede o? Şurada. Heh. Bu sefer düzgün yaptık. Bu sefer oldu. Evet. Bu sefer oldu arkadaşlar.
Çok denedim, çok uğraştım. Bir standardı, yani ayarı kendim yapabilirim. Lakin standardını oluşturmaya çalıştım. Kağıtla bu işi yaptık. Onlar işte sıfır iki milim bu e, fillerlarla yaptılar. Bunu kullandılar. Ben ikisini de kullandım. Ben beceremedim belki. Bilmiyorum. Sizler yapabiliyorsanız lütfen aşağıya yorumlara yazın. Ben yine eski usul kağıtla araya kağıt koyarak ve şu iki milim arkadaşlar, bu iki milim. Bunları kullanarak yaptım. Ve sonuç bu. Gerçekten tabloya da gördüğünüz gibi çok da düzgün yapıştı. Hani çok böyle içine girmedi. Baskı çok fazla içinde değildi. Yani tablayı çizmedi. Hiçbir tablada bir problem yok. Kalkarken de e, biraz zorlandı ama e, tabla yeni olduğu için belki zorlandı ama çok da zorlanmadı. E, bir de yavaş kaldırdım. Hani e, bozulmasın diye, küçücük bir plastik bir parça bozulmasın diye yavaş kaldırdım. Bence okey. Bence ayar olmuştur. Evet arkadaşlar. E, ayarı gösterdim bu şekilde. Sizler bir deneyin. Mutlaka bir sonuca ulaşacaksınız ama ben bunu birkaç kere denedim. Düzgün bir sonuca ulaştım, gördünüz. Belki on iki farklı e, şeyler denedim. Malzeme denedim. Şu aralık, bu kalınlık, şudur budur falan filan. En sonunda kağıt ve işte e, bu kendi verdiği anahtarla tutturdum. Ben bu Çinlileri anlamıyorum. Yani videolarda izliyorum, adamlar bunları kullanıyorlar. Ve bunları kendileri yolluyorlar. Neyse işte hem güncelledik, yeni programını güncelledik, programını attık ve hemen arkasından da bunlarla tablanın ayarını yaptık. Çok çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.